Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Kasas suresinin elli altıncı ayet-i kerimesinde, elli beşinci ayet-i kerimesinde kaldık. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ semi'u el-lagve a'radu anhu ve kâlû lena a'mâluna ve lekum a'mâlukum selamun aleykum la nebtagil cahilin. Bu ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bir önceki ayet-i kerimede olduğu gibi iman eden mümin kullarının vasıflarından bir başkasını dile getirmekte. Ve izâ semi'u el-lagve. Onlar boş sözleri duyduklarında, yani aslı olmayan sözler, safsata olan şeyler, sadece gülmeye, eğlenmeye yönelik yalan yanlış ifadelerle dolu, e, aslı olmayan sözler, boş sözler duyduklarında a'radu anhu, o boş sözlerden yüz çevirirler. Müminlerin özelliklerinden birisi de boş sözlerle karşı karşıya kaldığında orada durmaz, o sözlerden yüz çevirir, yani bunları söyleyenlerden yüz çevirir ve gider. وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ. Derler ki bizim yaptığımız ameller bize, sizin yaptığınız ameller size. Yani siz boş ameller yapıyorsunuz, boş sözler söylüyorsunuz. Ee, sizin yapmış olduğunuz bu amelleriniz, boş amelleriniz e, sizindir. Yani bunun karşılığı neyse göreceksiniz. Bu ameller sizin. Bizim yapmış olduğumuz ameller de bizim. Biz doğru ameller yaptığımızı düşünüyoruz, buna inanıyoruz. Biz bunun mükafatını, karşılığını alacağız derler.
Lağv kelimesi e, aslı olmayan boş söz demektir. E, Kur'an'da lağv kelimesinin e, başka bir e, ayette lehvel hadis, boş söz e, olarak da geçtiği, e, lağv kelimesinin işte lehvel hadis manasında e, söylenebileceği, düşünebileceği gibi aynı zamanda burada esas lağv kelimesinden bu ayette kastedilen e, mananın hak olmayan söz e, olduğunu ifade edebiliriz. Hak olmayan söz nedir? Yani Allah'ın emri dışında, Allah'ın emirlerine aykırı, tevhide, dine, İslam'a, ihsana aykırı, ahlaka aykırı, inanca aykırı, İslam akidesine, inancına aykırı, her türlü inanış, her türlü söz, söylem, eylem, hepsi lağv kelimesi içerisinde e, yer almaktadır. E, lağv kelimesi yine aynı şekilde İslam'ın aleyhine olacak her söz lağv kelimesiyle e, ifade edilebilir. Örneğin e, işte faiz haramken niye haram? Faiz iyi bir şeydir demek lağv. E, tesettürlü olmak farz iken tesettüre ne gerek var demek lağv, boş söz. Buna benzer bu örnekleri çoğaltabiliriz. La ilahe illallah kelime-i tevhidine, Muhammedur Resulullah, Allah'tan başka ilah yoktur, Ee, Muhammed onun Resulüdür sallallahu aleyhi ve sellem kelime-i tevhidine aykırı olacak olan her söz e, lağv kelimesiyle ifade edilebilir. İnsanın e, İslam dışı, Kur'an dışı, din dışı her türlü söylemi lağv kelimesiyle ifade edilebilir. O müminler ki lağv, lağv duyduklarında, yani boş söz duyduklarında ne derler? Ee, önce, öncelikle bunu kabul etmediklerini gösterirler. A'radu anhu, boş sözlerden uzak dururlar. Boş söz söyleyen insanlardan uzak dururlar. Onlarla arkadaşlık yapmazlar. Bazen görülüyor bir mümin e, İyi bir mümin diye düşündüğümüz bir insan e, dinde iyi sayılmayacak, e, zaman zaman dinin emirlerine karşı gelebilecek nitelikte olan insanlarla dost olduklarını, onlarla e, arkadaş olduklarını, en yakınına onları koyduklarını, onlarla beraber oturup kalktıklarını görüyoruz. Bu e, durum tabii bir e, eksikliğin göstergesidir. Çünkü Allah boş söz söyleyen, emrine aykırı söylemler içerisinde olan insanlardan yüz çevrilmesini e, emretmiştir. Yani esasen o müminler boş söz söyleyen insanları gördüklerinde onlardan yüz çevirirler. A'radu anhu. Yani bu yüz çevirmeyi tabi hakkı, hakikati beyan ettikten sonra yapmak lazım. Senin söylediğin Kur'an'a, İslam'a, dine, Allah'ın emrine, Allah'ın kavline, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emrine, kavline aykırıdır. Yanlış söylüyorsun, Kur'an'a aykırı konuşuyorsun. E, hala devam ediyorsa o sözleri söylemeye, e, son olarak da müminin yapacağı iş o insandan yüz çevirmektir, oradan ayrılmaktır, onu terk etmektir. Ee, eğer hiç fayda vermiyorsa bütün bu çalışmalar, gayretler, e, senin amelin sana, bizim amelimiz bize kardeşim. Sen ne yapıyorsan bildiğini yap ama e, yanlış yapıyorsun ve bizi de etkilemeye çalışma deyip ayrılmak lazım. Sonra selamun aleykum, e, selam size olsun derler. Sizin ameliniz size, bizim amelimiz bize, selam olsun size derler, ayrılırlar. La nebtagi el cahilin. Biz cahillerle uğraşamayız derler. La nebtagi, cahillerin dostluğunu, cahillerin arkadaşlığını istemeyiz demek. Cahillerinin yakınında olmayı istemeyiz derler. Cahillerle beraber olmayız. Demek ki lağv kelimesinin ifadesi olarak boş sözler, boş eylemler, boş lakırtılar, amaçsız hedefsiz söylemler veya İslam'a aykırı söylemler, eylemler içerisinde olan insan kendisine hak, hakikat hatırlatıldığında hala bunda ısrar ediyorsa mümin ondan yüz çevirir. Sonra der ki, inat ediyorsun, e, bu amellerin yanlış olduğunu söylediğimiz halde yapma hususunda e, bir gayretin, bir niyetin, bir inadın var. Öyleyse senin amelin sana, bizim amelimiz bana. E, biz karışmıyoruz, siz de bize karışmayın. Selam olsun size. Biz cahillerle beraber olmak istemiyoruz. Cahillerin dostluğunu istemiyoruz. Onların yakınında olmak istemiyoruz derler. İşte müminin e, yapacak olduğu tavır bu. Allah'ın razı olacak olduğu tavır bu. E, selamun aleyküm meselesine gelelim. Bu nasıl olacak selamun aleyküm? Yani selamun aleyküm, e, selam size olsun şeklinde kurtuluş demektir selam. Burada bunu nasıl anlarız? Ee, burada selamette olmanızı, bu işlerden, bu fikirlerden kurtulmanızı, e, Allah'ın bir gün e, sizi bu yanlıştan kurtarmasını temenni ederiz e, demektir. O niyetle söylenen bir dua niyetinde bir e, söylemdir bu. Tabi burada karşımızdaki insan kafir midir? Karşımızdaki insan kafir değildir ama e, boş söz söyleyen bir insandır. Boş söz, lağv içerisinde olan bir insandır. Kafir değildir. Mümin e, böyle bir insandan yüz çevirmelidir. Yani böyle bir boş insanla haşir neşir olmamalıdır. Ona selamun aleyküm denir. Neden? E çünkü o boş söz söyleyen, vaktini boş sözlerle harcayan, ömrünü boş işlerle harcayan e, bir insandır. İman noktasında imanı olabilir ama e, ahlak olarak e, düşük durumdadır. Boş söz söyleyen insandır. Dolayısıyla ona selamun aleyküm denir e, ama kafire denmez. Selamun aleyküm kafire denmez. Kafire Allah'ın e, kurtarışı, esenliği, rahmeti üzerine olsun manasına gelecek olan bu selam verilmez.
La nebtagil cahiline, yani bunu da e, çoğul söylemiştir Allah Azze ve Celle. Demek ki her mümin tek olsun veya grup halinde olsun e, şu fikirde olmalı. Biz cahillerle dostluk kurmayız. Cahillerin sözlerini dinlemeyiz. Cahillerin boş sözleriyle vaktimizi harcamayız. Bizim vaktimiz değerlidir, kıymetlidir. Cahillerle beraber olamayız der her mümin veya tek olarak, tek olarak da der bunu, grup olarak da olsalar derler. Veya işte müminlerin olması gereken bir e, tavrı olarak bu talep edildiğinden dolayı çoğul olarak cemi mütekellim sıfat, e, sigasında söylenmiştir. Yani her mümin böyle demelidir. İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallaha yehdi men yeşâ. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen hidayete ermesini istediğini hidayete erdiremezsin. İnneke la tehdi men ahbebte. Sevdiğin insanın hidayete ermesini istediğin bir insanın hidayete ermesini temin edemezsin. Hidayet veremezsin. Yani sevdiğine hidayet veremezsin. Öyle bir şey yok. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Ancak Allah dilediğine hidayet verir. Sen sevdiğine, her sevdiğine hidayet veremezsin. Hidayeti verecek olan sadece Allah'tır ve Allah dilediğine hidayeti nasip eder. وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ. Hidayete ermeye layık olanları o daha iyi bilir. Daha en iyi bilen odur. Hidayete layık olup da hidayeti hak eden, hidayeti alacak olan insanları en iyi o bilir. Sen bilmezsin. Sen kimin hidayeti hak ettiğini, kimin hidayete er, ermesi gerektiğini, kime hidayetin nasip olması gerektiğini sen tayin de edemezsin, bilemezsin de. Bunu temin de edemezsin. Böyle bir şey yok. Ancak Allah bunu yapar. Allah temin eder. Allah hidayeti verir ve o hidayete erecek olgunluğa erişen insanların halini, durumunu en iyi bilendir. Ee, şimdi bu tabi burada bazı noktalara temas etmek gerekir. Bunları niye temas ediyoruz? İnsanlar kızdıkları halde temas ediyoruz. Bazı insanlar kızıyor.
Şöyle bir inanç var. E, işte falancaya tabi ol. E tamam. Sonra, sonra onunla rabıta kur. Evet. Ne olacak? Onun alnından senin alnına hidayet nuru akacak. O sana hidayet vermiş olacak. Ha, böyle saçmalık olur mu? Böyle bir şey olabilir mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bile bunu yapamazken, hidayeti veremezken, efendim adına şey diyorlar, ondan feyiz alır. Onun alnından onun alnına feyiz akar. Feyiz. Feyiz nedir? Feyiz, feyiz esasında Arapçası. Ee, sel demektir. Tufan, sel, yani hidayet nuru e, bir sel gibi akar. Onun alnından senin alnına, senin kalbine akar. Ve hidayeti ondan almış olursun. Böyle saçmalık olmaz. Böyle bir şey yok. Ee, Allah Azze ve Celle peygamberi için de bunu söylüyor. İnneke la tehdi men ahbabte. Sen sevdiğin insana hidayet verecek değilsin. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Ancak Allah dilediğine hidayet verir. وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ. O muhtedi olacak olan, yani hidayete ermiş olacak olan insanın halini en iyi bilendir. Dolayısıyla şeyi anlıyoruz buradan, yani hidayete e, erecek olmak belli bir olgunluğu, belli bir gayreti gerektirir. E, Allah hidayeti talep edenin, hidayeti talep eden insanın durumunu en iyi bilendir. Demek ki önce hidayet talep edilecek ki Allah versin. Hidayet aranacak ki Allah versin. Allah hidayeti aramayana, hidayeti gerçekten ciddi bir şekilde talep etmeyene hidayeti nasip etmez. Yani bazı kafirler araştırma içerisine girerler. Allah'ım işte e, doğru yol hangisi ise bana nasip et. Doğru din hangisi ise bana nasip et. Ben de bunun e, bulunması için gayret sarf ediyorum. Tevrat'ı okuyorum, İncil'i, Zebur'u efendim okuyorum. İslam'ı da inceleyeceğim, Kur'an'ı da inceleyeceğim. Ya, Rab, Ya Rabbi hangisi doğruysa bana nasip et diyen Hristiyanlar, Yahudiler veya Budistler, Hindular veya buna benzer batıl dinlerde olanlar oluyor. Nihayetinde bunların hayat hidayete erdiklerinde soruyoruz. Siz bu hidayeti nasıl buldunuz? Nasıl erdiniz hidayete? Kur'an'ı nasıl efendim anladınız? Nasıl e, iman ettiniz? Nasıl oldu da İslam'ı seçtiniz diye sorduğumuzda diyorlar ki Uzun zamandır bir bunalım içerisindeydim. E, rahatım yoktu. Dinleri araştırdım. Hangi daha, din daha doğru dedim. En sonunda baktım ki İslam benim fıtratıma en uygun dindi ve onu seçtim. Kelime-i şehadet getirdim, Müslüman oldum diyor. Ha, bakın belli bir gayret sarf etmiş, aramış. Allah da hidayeti ona nasip etmiş. Aramak lazım, gayret sarf etmek lazım. Allah mühtedi olacak olan, hidayete ermiş olacak olan insanın durumunu, kıvamını, olgunluğunu, o olgunluğa gelip gelmediğini en iyi bilendir. Bildikten sonra da ona ya hidayeti nasip edecek, verecektir ya da e, olgun değilse, gerçekten talep etmiyorsa vermeyecektir. Dolayısıyla bir insanın namaz kılması, tesettürlü olması, Allah'ın emirlerine uygun bir hayat e, sürmüş olması, e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında örnek alması, huyunu, ahlakını, eylemini, söylemini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünnetine uydurma gayretinde olmuş olması ciddi bir gayrettir, ciddi bir taleptir, bir çalışmadır ki bu çalışmanın neticesinde işte kalbinde peydah olacak olan imanın nuru Allah tarafından kendisine verilecektir. Bakarsınız mesela bazen gençler, çocuklar camiye geliyor burada. Soruyoruz, ya sen işte yaşın kaç? on iki. E, geliyorsun camiye. Geliyorum. Niye geliyorsun? E, camiye geldiğimde huzur buluyorum diyor. E, burayı diyor istiyorum. Gelmek istiyorum. Çok güzel bir şey. Kalbini gösteriyor. Burada bir huzur var diyor. E, Kur'an-ı Kerim dinlediğinde huzur buldum diyor. Anladın mı diyorum. Ya nasıl huzur buldun? Anlamadım. Manasını bilmiyorum ama bana çok e, huzur veriyor diyor. Yani manasını anlamasam da onu dinlemiş olmak bana huzur veriyor. O zaman diyoruz ki ha bak evlat, sen Allah sana hidayet nurunu kalbine bahşeylemiş. O aşk var sende, o sevgi var. O, o nuru sen hissediyorsun, o mutluluğu, o huzuru yaşıyorsun. Bu Allah'ın sana verecek olduğu en büyük hediyedir. Aman onu kaybetme, sakın onu kaybetme. Bunu camide bulduysan başka yerde arama, camiden de ayrılma. Müslümanlardan ayrılma, cemaatten ayrılma, namazdan, niyazdan ayrılma. Sen doğru yoldasın, devam et diyoruz. E şimdi demek ki e, hidayet nuru Allah tarafından kalplerde peydah oluyor. Ama bunu e, talep etmek için de biraz gayretli olmak lazım. Ciddi çalışma içerisinde olmak lazım. Burada bitirelim. Ee, tabii vakit daraldığı için, yoksa diğer ayette onunla ilgili ee, inşallah gelecek sabahta o ayetin e, anlatırız. Yani elli yedinci ayet-i kerime yine Müslümanların, müminlerin vasıflarıyla ilgili olacak bu ayet-i kerime. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.